Burada zamanında mücadele verildi. Sit alanı ilan edildi. İşte sağ olsun yapan edenlerden Allah razı olsun. Biz de bugüne kadar elimizden geldiği kadar mahalleli olarak korumaya özen gösteriyoruz elimizden geldiği kadar. Mahalle için avantaj oldu. Tarihi doku için, sahillerimiz için iyi oldu. Muhafaza edebilirsek bizim için daha iyi. Arkadaşlarımız var Rize'den, Hopa'dan gelen, özellikle otobandan gitmeyip buradan gelenler var. Uğrayıp bir çayımızı içenler var. Mahallemizi gezenler var. Kaleden dolayı. Evet, küçük kale olarak geçtiği için kalecik olarak güncellemiş. Biz doğumuzdan beri babamızdan, dedemizden kalecik olarak geliyor. Vallahi koylarımız güzel. Biz burada büyüdük, deniz kenarında büyüdük. Ama eskiye göre şu anda muzdarip olduğumuz olay vatandaşın özen göstermemesi, yiyip içip çöpünü pisliğini bırakıp giden. Ankara'yı da görüyorsunuz. Burada bakarsanız görürsünüz buralarda. Belediye mümkün olduğu kadar biz dernek olarak, muhtarlık olarak ama çok muzdaribiz. Kirlilikten dolayı tabii, çevreye zarar vermekten dolayı. Bak burada yapılan iki sene içerisinde yapılmış olan diyelim tadilatın yüzde seksenini kırdı döktü insanlar. Biz elimizden geldiği kadar müdahil olmaya çalışıyoruz. Yani ateş yakmaktan olsun, işte mangaldan, şundan bundan, yalnız biraz zor.
Vallahi turizme açılsa iyi olur. Biz başkanımız sağ olsun, başkanımız da buraların geleceği turizmdir diyor diyoruz ama artık nasıl yapacağız çok da bilmiyoruz. Kalecik Konakönü var. Liman girişine kadar doğal kalan yerler buralar. Bizim gidip gördüğümüz yerlere göre dediğim gibi bir Antalya'dan, Akdeniz'den, Ege'den bir farkı yok buranın. Ama tabii bizim burada turizm çok fazla aktif olmadığı için, ilgilenilmediği için işte amatör olarak insanlar pisliyor, biz temizliyoruz.